Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu ünitemizin ismi Yeni Çağ ve Yakın Çağ'da Avrupa Tarihi. Yeni Çağ'da Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri inceleyelim. Avrupa'yı yeni çağa hazırlayan gelişmeler nelerdir acaba? Barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla feodalite rejimi yıkılmış, mutlak krallıklar güçlenmiştir. Böylece Avrupa'nın siyasi yapısı değişmiştir. Bilindiği gibi Orta Çağ Avrupa'sında feodalite içerisinde kilise güçlenmiş ve özellikle siyasi yapı üzerinde, derebeyler üzerinde, krallar üzerinde etkili olmuştur. Buraya bir not düşecek olursak, mutlak krallıkların güçlenmesiyle merkezi krallıklar yönetimlerini dine dayandırmamışlardır. Bunu Yeni Çağ Avrupa'sında önemli gelişmelerden birisi olan reformun içerisinde göreceğiz. Pusula coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olmuş. Coğrafi keşifler ise Avrupa'nın zenginleşmesine neden olmuş. Yeni ticaret yollarının bulunmasına neden olmuş. Kağıt ve matbaa Rönesans ve reformun meydana gelmesinde etkili olmuş. Rönesans ve reform hareketleri Avrupa'nın ilim ve kültürde gelişmesini sağlamıştır. Coğrafi keşiflerden söz edelim. Coğrafi keşifler nasıl ortaya çıkmıştır? Nedenleri nelerdir? Pusulanın geliştirilerek Avrupa'da kullanılması, gemicilikte, denizcilikte kullanılması, gemicilikte gelişmelerin meydana gelmesi, özellikle okyanuslara dayanıklı, güçlü, büyük gemilerin yapılması, kilisenin ortaya koyduğu hurafelere inanmayan cesur gemicilerin yetişmesi, özellikle İstanbul'un fethiyle ticaret yollarının Osmanlı Devleti'nin eline geçmesiyle Avrupa'da güçlenen kralların yeni ticaret yolu arama girişimleri, coğrafi keşifleri etkileyen en önemli gelişmeler olarak sıralayabiliriz.
Bu sırada Avrupa'nın fakir, Doğu'nun zengin olması coğrafi keşifleri etkilemiştir. Özellikle Avrupalılar Doğu'nun zenginlik kaynaklarını ele geçirmek için harekete geçmişlerdir. Bu neden aynı zamanda hatırlayacak olursak Haçlı seferlerinin de nedenlerini oluşturmuştu. Yine Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak üzere harekete geçen Avrupa'daki krallar kiliseyle karşı karşıya kalmışlar ve kiliseye Hristiyanlığı da yayacağız demişlerdir. Kiliseyi bu konuda ikna etmeye çalışmışlardır. Özellikle coğrafya bilgisindeki gelişmeler ile dünyanın düz değil yuvarlak olduğunun öğrenilmesi, Magellan'ın dünyanın etrafını dolaşması o günün şartları içerisinde Avrupalıları coğrafi keşifler konusunda olumlu etkileyen bir hareket olmuştur. Hemen yapılan keşifleri hatırlayalım. bin dört yüz seksen yedide Bartolomé Diaz Ümit Burnu'na ulaştı. Yine Hindistan'a gitmek için Batı Avrupa kıyılarından harekete geçen Bartolomé Diaz gemisi bir fırtınaya tutuldu ve kendisini bir anda Afrika'nın güneyinde Ümit Burnu'nda buldu. Buranın yeni bir yer olduğunu keşfetti ve daha sonra bu bilgiyi bin dört yüz doksan sekizde Vasco da Gama Hindistan'a ulaşarak, Ümit Burnu dolaşarak yeni bir ticaret yolu buldu. bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb yine Hindistan'a gitmek için harekete geçti. Fakat buranın e, İtalyan denizci Amerigo Vespucci tarafından Hindistan değil yeni bir kıta olduğu keşfedildi ve buraya Ameriko, Ameriko dediler ve bugünkü Amerika olarak ismi kaldı. Yine bu çağda bin beş yüz on dokuzda Magellan çıktığı seyahati yarıda kaldı. Magellan öldü. bin beş yüz yirmi ikide Del Cano tamamladı ve dünyanın etrafını dolaşarak dünyanın yuvarlak olduğunu ispat etti. Bu gelişmeler coğrafi keşifleri etkileyen en önemli buluşlar, gelişmeler oldu. Coğrafi keşiflerin sonuçlarını değerlendirelim ve birlikte yorumlayalım. Keşifler sonrasında yeni bitki, hayvan türleri ve yerler keşfedilerek sömürgeler kuruldu. Zenginlik kaynakları Avrupa'ya taşındı. Akdeniz limanları önemini kaybederken Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazandı. Özellikle Lizbon, Rotterdam, Bordeaux, Londra gibi Avrupa kıyısındaki limanlar önem kazandı. Fransızların bin sekiz yüz altmış dokuzda Süveyş Kanalı'nı açmasıyla Akdeniz limanları yeniden önem kazanmaya başladı. Çünkü Avrupalıların Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a gitmeleri son derece zor, uzun bir yoldu ve Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte Akdeniz limanları yeniden önem kazanmaya başladı. Yine coğrafi keşiflerle birlikte ticaret yollarının yön değiştirmesi Avrupa'yı sosyoekonomik açıdan güçlendirirken İslam dünyasını, özellikle Osmanlı Devleti'ni bu durum olumsuz yönde etkiledi. Akdeniz limanlarının önem kaybetmesiyle Osmanlı Devleti bu durumdan olumsuz etkilendi. Avrupa'da İspanya, Portekiz gibi devletler güçlenirken özellikle Orta Çağ'ın güçlü devleti Venedik ve Ceneviz zarar etmeye başladı. Yine coğrafi keşiflerle birlikte kiliseye olan güven azalmaya başladı. Bunda en önemli etken kilisenin ortaya koyduğu skolastik düşünceydi. Yani denize açılmayınız, batıya giderseniz şeytan çarpar gibi olumsuz e, düşüncelerle skolastik bir baskı oluşturmaya çalışıyordu ki kilise. Krallar, denizciler bu kiliseyi dinlemediler, açıldılar ve sonucun böyle olmadığını, dünyanın yuvarlak olduğunu, dünyanın dört köşe olmadığını, kilise bilgilerinin doğru olmadığını ortaya koydular. Bu durum kiliseye olan güvenin sarsılmasına neden oldu. Coğrafi keşifler sonrasında Avrupa'nın zenginleşmesi Rönesans'ın başlamasında etkili oldu. Özellikle kiliseye güvenin sarsılması skolastik düşünceye darbe vurmuş, hümanizmin doğmasına etki etmiştir. Bir harita üzerinde coğrafi keşiflerle birlikte meydana gelen gelişmeleri inceleyecek olursak, öncelikle Batı Avrupa kıyıları, şu gördüğümüz kıyılar. Buradan açılan Bartolomeu Dias Hindistan'a doğru gitmeye kalkıştı, batıya doğru, ancak gemisi fırtınaya kapıldı ve Ümit Burnu'na geldi. Buranın e, Ümit Burnu olduğunu, Afrika'nın güneyi olduğunu geriye dönerken öğrendi. Çünkü geriye döndüğü zaman buradaki yerliler e, ona yol gösterdiler. E, ve böylece kendi ülkesine döndüğü zaman e, özellikle Afrika'nın güneyinde deniz olduğunu ve buradan dolaşılarak Hindistan'a gidileceğinden söz etmeye başladı. Bu işi Vasco da Gama başardı. Yine aynı yolu izleyerek e, Ümit Burnu'nu dolaşarak Hindistan'a ulaştı ve böylece Hint ticaret yolunu bulmuş oldu. Yani Avrupalılar e, özellikle Akdeniz'e hakim olan, bu bölgeye hakim olan, e, Balkanlara hakim olan, Karadeniz'e hakim olan, Ege Denizi'ne hakim olan Osmanlı Devleti'nin elindeki ticaret yollarının dışında farklı bir yoldan doğuya, Hindistan'a ulaşmak istiyorlardı. E, ve bu konuyu başardılar. Yine aynı yolu deneyen e, denizcilerden bir tanesi de hepinizin bildiği gibi Kristof Kolomb'tu. Kolomb E, özellikle batıya, sürekli batıya giderek, e, İspanya'dan ayrılıp sürekli batıya giderek e, Hindistan'a ulaşılacağını düşünüyordu. E, ancak kendisi altı defa gitti geldi. Bu bulduğu yeri Hindistan zannediyordu ama e, aradığı zenginliklerini bulamadığı için bunu bir türlü ispat edemedi. E, fakat Kolomb'un e, bulduğu bu yerleri daha sonra İtalyan denizci Amerigo Vespucci Ümitburnu bulunduktan sonra buranın yeni bir kıta olduğunu e, söyledi ve buranın Amerika olduğu keşfedildi. Yine dünyanın yuvarlaklığını e, Magellan ve arkadaşları ispatladılar. E, böylece İspanya'dan çıkan e, Magellan Güney Amerika'yı dolaşarak Magellan Boğazı'nı geçerek dünyanın öbür tarafından Büyük Okyanus'u geçti, Filipinlere geldi. Ve Magellan burada yerlilerle yaptığı mücadele sırasında öldü. Arkadaşları Del Cano bu serüveni tamamlayarak tekrar İspanya'ya geri döndüler. bin beş yüz on dokuzda başlayan bu seyahat bin beş yüz yirmi ikide son buldu ve dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmış oldu. Rönesans'tan söz edelim. Rönesans'ın nedenleri ve sonuçlarından. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda antik kültürün etkisiyle İtalya'da başlayarak Avrupa'ya yayılan edebiyat, sanat ve ilim alanındaki gelişmelere Rönesans diyoruz. Rönesans nasıl ortaya çıktı? Nedenleri nelerdir? E, bilimden, araştırmadan, sanattan e, hoşlanan, e, aydınları koruyan, mesen denilen e, zenginlerin ortaya çıkması, bu zenginlerin ilim adamlarını desteklemeleri, kağıt ve matbaanın Avrupa'nın kültür seviyesini yükseltmesi, kağıt ve matbaanın etkisi, İstanbul'dan İtalya'ya giden bilginlerin çalışmaları, eski Yunan antik kültürünün incelenmesi, özellikle İspanya'daki e, İslam kültür ve medeniyetinin buradaki eğitim seviyesinin, kültür ve uygarlığın etkisi, e, Endülüs'ün etkisi Rönesans'ta etkili olmuştur. Nasıl sonuçlar ortaya çıkmıştır Rönesans'ta e, bilim, sanat, edebiyat alanındaki gelişmelerin yaşanmasıyla? Skolastik düşünce yerine akılcı, deneyci, gözlemci, pozitif düşünce hakim olmuştur. Skolastik düşünce yıkılmıştır. Avrupa'da hür düşünce ortamı doğmuştur. Bu ortamda İncil yeniden ele alınmış. Bunun sonucunda da reform gelişmiştir. Kiliseye olan güven sarsılmıştır. Avrupa'da insana önem verilmeye başlanmıştır. Avrupa'da ilim, sanat, edebiyat da gelişirken e, İslam dünyası artık Avrupa'nın gerisinde kalmaya başlamıştır.
Buraya bir not düşecek olursak Rönesans en son olarak bilimde ortaya çıkmış, bu alandaki gelişmeler daha sonraki dönemlerde sanayi inkılabına etki etmiştir. Reform nedir? Reformun sonuçlarından söz edelim. on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi'ndeki bozulmalar nedeniyle bu mezhepte ortaya çıkan değişikliğe reform denir. Önce Almanya'da başlamasında kilisenin ilk burada eleştirilmesi, İncil'in ilk Almanca'ya çevrilmesi, Almanya'da siyasi birliğin olmaması etkili olmuştur. Buna etki eden başka sebeplere bakacak olursak, Katolik Kilisesi'nin bozulması, İncil'in içerisinde olmamasına rağmen papazların aforoz, enterdi, endülüjans gibi uygulamaları yapmaları. Aforoz bildiğiniz gibi dinden çıkarma demek. Enterdi bir yerleşim yerinde tüm dini törenlerin Papa tarafından yasaklanması demek. Endülüjans ise af kağıdı demek. Yani kişilere bu dünyada af kağıdı veriliyor ve öbür dünyaya gittikleri zaman günahlarından affoldukları söyleniyordu kendisine kilise tarafından. Yine Rönesans'ın etkisi reformda etkili olmuştur. Biraz önce söyledik, kağıt ve matbaa etkili olmuştur. Ekonomik durum etkili olmuştur. Zenginler bilim adamlarını destekleyerek bilimde, düşüncede gelişmeler etkili olmuştur. Siyasi birliğin olmayışı Almanya'da özellikle etkili olmuştur. Peki nasıl sonuçlar ortaya çıkmıştır? Yeni mezhepler ortaya çıkmıştır. Öncelikle Almanya'da Protestanlık, İngiltere'de Anglikanizm, Fransa'da Kalvinizm, İskoçya'da Presbiteryanizm gibi e, yeni mezhepler ortaya çıkmıştır. Mezhep savaşları meydana geldi. Benim mezhebim doğru, senin mezhebin doğru tartışmaları yaşandı. Özellikle e, Roma'daki Katolik Kilisesi ile bu yeni mezhepler arasında büyük mücadeleler yaşandı. E, ve en sonunda bin beş yüz elli beşte Augsburg Antlaşması'yla e, Protestanlık resmen yeni bir mezhep olarak kabul edildi. Buraya bir yorum düşecek olursak Almanya'daki prenslerin e, seçtiği mezhebi tebaasına kabul ettirebilmesi, halka din ve mezhep özgürlüğü verilmediğinin göstergesidir. Yani Alman prensleri dediler ki bizim ülkemizde Protestanlık hakimdir, bunu kabul edenler burada ancak yaşayabilir dediler. Yine e, kiliseye karşı girişilen bu reform hareketlerinde kilisenin malları yağmalandı. E, krallar tarafından eğitim ve öğretim kilisenin elinden alındı. Krallar kendi okullarını açmaya başladılar. Bunu da yorumlayacak olursak Rönesans, Rönesans ve reform hareketleriyle Avrupa'da gelişmeyi önleyici engeller ortadan kaldırılmış, inanç ve düşünce özgürlüğü ortaya çıkmış, kilisenin kontrolü dışında eğitim kurumları açılmaya başlamış.
Katolik Kilisesi yeni mezhepçileri yargılamak için Engizisyon mahkemeleri kurmuş. Yeni mezheplerle mücadele edebilmek için Engizisyon mahkemeleri kurulmuş ve birçok kişi bu mahkemelerde yargılanmış, cezalandırılmış. E, sonunda Katolik Kilisesi kendisini yenilemek zorunda kalmış. Bu reformla birlikte meydana gelen gelişmeleri bir genel olarak yorumlayacak olursak, reform hareketleri Hristiyanlığın Katolik mezhebinde meydana gelmiş olup Ortodoks mezhebi bu hareketten etkilenmemiştir. Özellikle Osmanlı Devleti'nin himayesinde yaşayan Ortodokslar e, bu reform hareketlerinden etkilenmemişlerdir. Osmanlı Devleti Avrupa'daki bölünmüşlüğü artırmak için Protestanlığı desteklemiştir. Osmanlı Devleti de bu mezhep çatışmalarından yararlanmaya çalışmıştır. Kısaca Avrupa'da meydana gelen diğer e, gelişmelerden söz edecek olursak, otuz yıl savaşları adını verdiğimiz bu savaşlar bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasındadır. Bunlar Avrupa'da din savaşları olarak da bilinmektedir. E, mezhepler arasında çıkmıştır ve bu savaşlar Westfalya Antlaşması'yla sona ermiştir. Özellikle bu savaşların olması Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemini yaşadığı bir dönemde rahat bir e, dönem yaşamasını, soluk almasına neden olmuştur. Yine yedi yıl savaşları dediğimiz bu savaşlar bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç yılları arasında Avrupa'da meydana gelmiştir. Prusya ile İngiltere birleşerek Avusturya, Rusya ve Fransa'ya savaş açmışlardır. Savaşlar Paris Antlaşması ile bin yedi yüz altmış üç yılında sona ermiştir. Birkaç not ekleyecek olursak, İngiltere Fransa'nın sömürgelerini ele geçirmiştir bu yedi yıl savaşları sonrasında. Bu savaş İngiltere ve Fransa'yı ekonomik yönden zayıflatmıştır. Prusya Avrupa'nın güçlü kara devleti haline gelmiştir. Kısaca A B D'nin kuruluşundan söz edecek olursak, coğrafi keşifler sonrasında Avrupa'nın birçok yerinden Amerika'ya gidip koloni kuran, buraya yerleşen yerliler burada yaşamaya başladılar. İngiltere'nin Amerika'daki sömürgelerden aldığı vergileri artırması nedeniyle sömürgelerle arası bozuldu. Özellikle buraya yerleşen yerlilerle İngilizler arasında anlaşmazlıklar ortaya çıkmaya başladı. Ve e, bu sömürge konumunda olan yerlileri Fransa el altından desteklemeye başladı. Ve bu yerliler İngiliz sömürgesine karşı birleşerek birinci Philadelphia Kongresi'ni topladılar ve e, İngiltere'ye savaş ilan ettiler. Fransızlar bu savaş esnasında yerlileri desteklediler ve e, sömürgeler bağımsızlıklarını e, ve insan hakkı beyannamesini ilan ettiler ikinci Philadelphia Kongresi'nde.
Böylece Amerika'nın e, bağımsızlığı, bağımsızlık e, mücadelelerinin altyapısı böylece gelişmiş oldu. Bir yorum ekleyecek olursak bu durum kolonilerin bağımsızlık mücadelesini insan hakları ve özgürlük düşüncesine dayandırdıklarını gösteriyor. Bu savaşlar sonrasında e, İngiltere mücadeleyi kaybetmiş ve Fransa'nın Versay Sarayı'nda Versay Antlaşması'yla e, İngiltere ve Fransa Amerika'daki kolonilerin bağımsızlığını kabul etmiştir ve böylece on üç koloni birleşerek A B D'yi kurmuşlardır. Yorum ekleyecek olursak bu anlaşma ile İngiltere Amerika'daki sömürgelerin bağımsızlığını resmen tanımış, demokratik A B D Avrupa'ya örnek olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya karşı bir denge unsuru olmuştur. A B D'ye yapılan göçlerle Avrupa kültürü yayılma alanı bulurken Avrupa'da işsizlik azalmış, dini siyasi kavgalar şiddetini kaybetmiştir. Fransa'nın bu savaşlarda sömürgelere yardım etmesi İngiltere'nin başarısızlığını desteklemektir. Ancak bu durum Fransa'nın ekonomisinin bozulmasına neden olmuştur. Fransa kralı bu mücadeleyi kazanabilmek için halkına ağır vergiler uygulamıştır. Bu da Fransız ihtilalinin çıkmasına neden olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu bölümün diğer kısmını Fransız İhtilali ve sonrasında meydana gelen gelişmeleri dersimizin ikinci bölümünde dinleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.